Fikir Turu'nun otuz Kasım iki bin yirmi üç tarihli İsrail öncülüğünde terörle savaş varsa parayı takip edin başlıklı çevirisini sunuyoruz. Yazan Antony Loewenstein, çeviren Elvide Demirkol, seslendiren Nalan Güreş Demirel. İsrail'in Gazze'ye ve Filistinlilere yönelik giriştiği acımasız ve savaş hukukunu ayaklar altına alan harekatın arkasında dev bir silah endüstrisi de var. Araştırmacı gazeteci Antony Loewenstein, El Cezire internet sitesinde bu silah endüstrisinin nasıl kullanıldığını ve neden A B D'nin onayını aldığını anlatan yazısına A B D'nin ikiyüzlülük yaptığını anlatarak başlıyor ve devam ediyor. A B D'li yetkililerin insani ara verilmesi ve İsrail'in Gazze'ye yönelik bombardımanında sivil kayıpların azaltılması için destek toplama vaatleri dikkatinizi kolayca dağıtabilir. Fakat asıl önemli olan Biden yönetiminin yapıp ettikleridir. İçi boş, beylik lafları değil. Kasım ayı başında A B D Dışişleri Bakanlığı, Gazze'deki hedefleri daha isabetli vurmasında İsrail'e yardımcı olacağı belirtilen üç yüz yirmi milyon dolar değerinde güdümlü bomba kitlerinin satışını onayladı. New York Times'a göre modern ordular genellikle güdüm sistemlerini sivil kayıpları asgariye indirmek amacıyla kendi bombalarına ekliyor ama buna rağmen hasar yıkıcı boyutlara varabiliyor, özellikle de kentsel alanlarda. Birleşmiş Milletler ve dünyadaki büyük insan hakları gruplarının her biri Hamas'ın yedi Ekim'deki barbarlığının yanı sıra İsrail'in Gazze'deki eylemlerini mutat biçimde kınıyor ve İsrail ordusunu muhtemel savaş suçları işlemekle itham ediyor. İnsan Hakları İzleme Örgütü haklı olarak İsrail'e ve Hamas'a yapılmakta olan tüm silah transferlerinin askıya alınması çağrısında bulunuyor. on bir Eylül hayaleti. on bir Eylül hayaletinin ve A B D'nin yirmi iki yıl önce o vahim Eylül gününden sonra verdiği felaket yüklü karşılığın gölgesi İsrail'in son bir ayda gerçekleştirdiği eylemlerin üzerinde dolaşıyor. A B D Başkanı Joe Biden on sekiz Ekim'de İsrail'de yaptığı açıklamada on bir Eylül'den sonra A B D'de öfkeliydik. Dahası adalet ararken ve adaleti sağlarken bazı hatalar da yaptık dedi. A B D'nin on bir Eylül'den sonraki bazı eylemlerinden söz ederken hata kelimesini kullanmak hükmedici kibrin doruk noktasıdır. Dünya, Bush yönetimi sırasında ve sonrasında yirmi birinci yüzyılın tartışmasız en yıkıcı A B D başkanlığı döneminde yeryüzünün dört bir yanında yürütülen bir işkence harekatına, Guantanamo Körfezi'nde bir gözaltı merkezinin kurulup genişletilmesine, Irak'ın yasa dışı işgaline, olağan dışı hükümlerin icrası için kara merkezlerin kullanılmasına ve Brown Üniversitesi'nin savaş maliyeti projesi programına göre yaklaşık beş milyon insanın ölümüne sahne oldu. Bugün de İsrail öfke ve intikam hisleriyle dolu ve Filistinli sivillerin ölmesini zerre kadar önemsemiyor. Netanyahu idaresindeki hükümette yer alan birçok isim tüm Filistin nüfusuna yönelik soykırım niyetlerini dillendiriyor. İsrail ordusunun ve İsrail kamuoyunun çoğu Filistinlilere uygulanan fiziksel şiddeti kutluyor. İsrail'in terörle savaşı on bir Eylül sonrası A B D'de oluşan atmosfere son derece benzer bir ortamda ete kemiğe bürünüyor.
A B D hava harekatlarının yansıması. Genel kamunun güçlü onayını arkasına alan İsrail ordusu Gazze şeridine sistematik bir halı bombardımanına girişti ve bu bölgeye bir ay içinde iki nükleer bombaya eşdeğer yirmi beş bin tondan fazla patlayıcı bıraktı. Bu küçük toprak parçasının bombalanması, Irak ve Afganistan'da yirmi yıldan fazla sürede olağanüstü miktarda askeri teçhizatın kullanıldığı ve arkasında devasa bir yıkım bırakan A B D hava harekatlarının bir yansımasını oluşturuyor. İsrail'in tutuklulara işkence kullanımını arttırdığına dair raporlar gelmeye başladı bile. İsrailli kuvvetler işgal altındaki Batı Şeria'da yedi Ekim'den bu yana aralarında çocukların da bulunduğu binlerce Filistinliyi toplayıp götürdü. Birçoğu kendilerine ciddi boyutta fiziksel şiddet uygulandığını ve keyfi olarak gözaltında tutulduklarını iddia ediyor. İsrail'de çalışmış Gazze'li Filistinliler de tutuklandılar, işkence gördüler, sonra da Gazze'ye geri bırakıldılar. İşgal altındaki Batı Şeria'da İsrailli yerleşimcilerin ve askerlerin uyguladığı şiddet de artış gösteriyor. Dünyanın gözlerini Gazze'ye çevirmesini fırsat bilen aşırı sağcı İsrailli yerleşimciler Filistinli nüfusa karşı terör estirdi, iki yüzden fazla Filistinli öldürüldü ve bu insanların birçoğu gerçek mühimmat yüzünden hayatlarını kaybetti. İsrail hükümeti yerleşimcilere şimdiye kadar binlerce silah dağıttı ki daha fazlası da muhtemelen yolda. Bu durum Filistinlileri ölümcül şiddete daha da açık hale getirdi ve bu insanların kendilerini koruyabilecek hiçbir meşru otoriteleri yok. İsrail, A B D'nin on bir Eylül'den sonra sözde hedefli öldürme kampanyasını çağrıştıracak bir şekilde önümüzdeki aylarda ve yıllarda muhtemelen küresel bir suikast girişimi başlatarak Hamas liderlerinin ve Hamas'ın başlıca destekçilerinin izlerini sürecek, onları hedef alacak ve öldürecektir. Dünya çapında bu kaçınılmaz intikam planı İsrail istihbaratının eski başkanı Amos Yadlin tarafından doğrulandı. Ne var ki İsrail'in terörle savaşı yalnızca intikamla sınırlı kalmayacak. Tıpkı A B D'nin terörle savaşının intikamla sınırlı kalmadığı gibi. on iki virgül beş milyar dolarlık silah endüstrisi. İsrail silah endüstrisi son yıllarda iyice gelişti ve iki bin yirmi ikide on iki virgül beş milyar dolarlık rekor satışla on yıl önceki rakamı ikiye katladı. Geçen yıl satılan silahların yüzde yirmi dördü Bahreyn, Fas ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin de aralarında bulunduğu Arap ülkelerine gitti. İsrail Savunma Bakanlığı'nın kendi rakamlarına göre İsrail yapımı insansız hava araçlarını alan ülke sayısı son üç yılda yüzde kırk artış gösterdi. iki bin yirmi ikide mühimmat yüzde kırk beş artarken casus yazılımların yanı sıra ilgili siber ekipmanları alan ülke sayısı da altmış yediden seksen üçe fırladı. Filistin Laboratuvarı adlı kitabımda da belirttiğim gibi İsrail hem Gazze kuşatmasını hem de Batı Şeria ve Doğu Kudüs'teki sonu gelmez işgali, sürekli gelişen yeni baskı ve gözetleme biçimlerini savaşta test etmek için kullanıyor. Daha sonra bu savaş araçları gezegendeki ulusların çoğuna pazarlanıp satılıyor. Bu bağlamda bakacak olursak Gazze'deki son savaş kesinlikle iş yapacaktır. İsrail ordusunun sosyal medya ekibi Hamas'ın roket ateşleme sahalarını vurmak için tasarlanmış Elbit yapımı Demir İğne adlı havan topunun savaşta ilk kez kullanılmasını çoktan iftiharla duyurdu. Bu, yerel ve küresel kamuoyunun yanı sıra cephanelerini geliştirmek isteyen olası yabancı alıcılara yönelik de bir savaş. İsrail büyük ihtimalle yüksek teknolojili askeri ve istihbari araçlarının satışını genişletmeyi de umuyor. Hatta yıllardır başını skandallardan kaldıramayan İsrailli casus yazılım firması N S O Group bile kendisini Washington'a bu yeni terörle savaşın önemli bir parçası gibi sunarak nemalanmaya çalışıyor. İsrail ordusunun yapay zeka iftiharı. İsrail ordusu Gazze'ye yönelik saldırılarında hızlı ve isabetli biçimde güvenilir hedefler üretmek için savaşta yapay zeka, A I kullanmakla övünüyor. İsrail yıllardır yapay zeka destekli savaşta öncü olduğunu savunur savunmasına da bu teknolojiyi kullanırken sivil kayıpları azalttığına dair ortada tek kanıt bile yoktur. Gazze'de on iki bini aşan büyük çoğunluğu sivil can kaybı da bu iddiayı katiyen doğrulamıyor. İşgal altındaki Batı Şeria'da yapay zeka, Filistinlilerin bütünüyle gözetlenmesi ve kontrol edilmesi uygulamasını derinleştirmekte kullanılıyor. Bu, Filistin'de özgürleştirici bir teknoloji falan değil, hatta tam tersi. İsrail'in etnik milliyetçi bir gündem peşinde koşması gerek Filistinlileri gerekse ülke içindeki ve dünyanın dört bir yanındaki eleştirel Yahudileri tehlikeye atıyor. İsrail göçe, çok kültürlülüğe ve insan hakları kaidelerine uymaya karşı çıkan uluslardan oluşan küresel bir koalisyon inşa etme konusunda Hindistan'dan Macaristan'a kadar küresel sağın ve aşırı sağın büyük kısımları için ilham kaynağı olmaya devam ediyor. İsrail'in sözde batılı değerlerle barbarlık arasında verilen bir savaşı yürüttüğünü öne sürmesiyle birlikte Gazze'deki Filistinlilerin hayatlarının ve geçim kaynaklarının önemli ölçüde yok edilmesi İsrail devletinin gitgide daha dengesiz ve daha vahşi bir hal aldığının alametidir. Dahası İsrail karanlık ve kanlı bir terörle savaşa girişirken bu yolda attığı her adımda Batı dünyası tarafından destekleniyor. El Cezire internet sitesinde yayımlanan ve özetlenerek Türkçe'ye aktarılan yazının orijinal metnine fikir turu nokta com'daki linkten ulaşabilirsiniz.